Bakın Sayın Arınç'la ilgili bir hatırlatma yapmak isterim size.
Peki.
Bu yılın başında çok da tartışmıştık daha önce, bir rapor yayınlandı. RAND Corporation'ın, Amerika'nın meşhur derin devletin beyni diye tabir edilen
Evet. Çok konuşuldu.
CIA'nin evet alt kanadı olan.
rapor, aynen öyle. RAND Corporation raporunda övülen 3 tane AK Parti kökenli şahıs var, isim var. Bunların biri de Bülent Arınç. Şöyle bir ifade var, onu not aldım, geldim. Abdullah Gül partiler üstü bir politika benimsemişti. Bülent Arınç da aynı dönemde parlamentonun sesini yansıtıyordu. Bu ikili Erdoğan'ın parti içindeki etkisini dengeleyen ve ılımlaştıran bir rol oynadılar diyor RAND Corporation. Ve önce Gül ve Arınç, ardından da Davutoğlu tasfiye edildi diyor. Bakınız bugün Abdullah Gül, Bülent Arınç, Ahmet Davutoğlu aynı noktada birleşmiş bulunuyorlar. Oraya, o ittifaka bakıyoruz. Biraz daha genişlettiğimiz, biraz daha uzaktan baktığımız zaman aynı ittifakta Kemal Kılıçdaroğlu'nu da görüyoruz.
Ya fotoğrafın büyüklüğüne bakmak lazım.
Evet, fotoğrafın
Peki.
Büyük resme bakmakta fayda var.
büyüğüne baktığımız zaman burada Türkiye cephesine karşı mücadele eden bir Amerikan cephesi olduğunu, Sayın Bülent Arınç'ın da bu ifadelerle de bu cephede netleştiğini, kendini bu cephede netleştirdiğini görebiliriz.